Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Uzak Şehir'in sevilen karakteri Kaya herkes tarafından beğeni topluyor. E, dün bildiğiniz üzere Uzak Şehir setinde repo günüydü ve Atakan Özkaya, Dilin Doyar gibi oyuncular İstanbul'a dönmüştü. Atakan Özkaya'nın neden İstanbul'a döndüğü anlaşıldı. İşte arkadaşlar, ödül töreninde Atakan Özkaya ilk defa ödül aldı. Yılın en başarılı genç e, erkek oyuncusu ödülünü alan Atakan Özkaya herkese teşekkürünü bildirdi ve tabii ki e, ödül töreninden olan en sıcak görüntüleri de ben de hemen Uzak Şehir fanları için yayınlamak istedim. Yakışıklı ve karizmatik oyuncunun bu görüntüleri beğeni topladı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.